İki bölmeden oluşan bir buzdolabı ve buzdolabı üzerinde her birinin alanı yirmi santimetre kare olan eş büyüklükte kare şeklindeki magnet yapıştırmalar bulunmaktadır. Üst bölmedeki magnet yapıştırıcıların her biri her günün sonunda ok yönünde dikey şekilde aşağıya doğru üçer santimetre kaymaktadır. beş günün sonunda tamamı alt bölgede bulunan magnetlerden tamamı alt bölgede olacak. Rastgele seçilen bir magnetin sesli harf olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Şimdi magnetlerin alanları verilmiş. Her birisi yirmi santimetre kare. Bunun bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. Karenin bir alanı veriliyorsa bir kenarını karekök içerisine alarak buluyorduk. Kök yirmi. Kök yirmi hangi sayılar arasındadır? Kök on altı ve kök yirmi beşin arasındadır ve kök yirmiye daha yakın olduğu için kök, kök on altıya daha yakın olduğu için karekök on altıda dört, karekök yirmi beşte beşe eşittir. Kök on altıya daha yakın olduğu için dört virgül dört değerini alabilir. Buradan sonra e, şuranın E'nin mesela bu kenarın uzunluğu dört virgül dört santimetreymiş. yedi santimetrede buradan uzunluğu var. Yani yedi ile dört virgül dördü toplarsak on bir virgül dört, on bir virgül dört yapar. on beş santimetre kayacaktı. O yüzden E'nin tamamı alt bölgeye kaymış olur. S'ye bakalım. S on altı santimetre var. Zaten on beş santimetre kayacak. Bunu e, buraya değmiyor bile. Tamamen aşağıya gelmez. Alt bölgeye gelmez. S olmaz. R'ye bakarsak R'nin uzunluğu sekiz santimetre. Aşağıya doğru uzunluk var. sekize dört virgül dört kenar uzunluğunu da eklersek on iki virgül dört yapar. on beş santimetre kayacağı için R'nin de tamamı alt bölgeye gelir. R. A'ya bakarsak zaten R geçiyorsa A da kesinlikle geçer. Daha aşağıda olduğu için on beş santimetre hepsi kayacak. A da aşağıda olur. Ö'ye bakarsak Ö on bir santimetre, on bire dört virgül dört eklersek on beş virgül dört yapar. on beş santimetre kayacak. O yüzden bunun tamamı Ö'nün tamamı geçmeyecek. Çünkü tamamı alt bölgede bulunan diyor. Ö'nün belli bir kısmı alt bölgede kalıyor. Ö'yü alamayız. Y'ye bakarsak zaten Ö gelmiyorsa Y de olmaz. K'ya bakalım. K on santimetre var. on santimetreye dört virgül dört eklersek on dört virgül dört olur. Bu da on beş santimetre kayacağı için K da alt bölgeye gelmiş olur. Zaten K gelmiyorsa Ü, pardon, diğerlerinden daha yüksekte olan Ü de gelmez. Bu durumda tamamı alt bölgede bulunan rast, magnetlerden rastgele seçilen bir magnetin sesli harf olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Toplamda dokuz tane magnetimiz var. Önceden olan beş tane magnetimiz vardı. dört tanesi daha geldi. Toplamda dokuz tane magnet var. Kaç tanesi sesli harf? bir, iki, üç, dört tanesi sesli harf, yani dokuzda dört cevabımız Adana.